Sezer Bektaş adım. Besim Dutlu'dan çok memnunuz. Allah ondan razı olsun. Bize yardımcı oldu. Açık olan bölgeleri kapattı. Bugün hava yağmurlu. Az da olsa kapatmış oldu. Haftaya illaki daha iyi olacak inşallah.
Lokman Kayacan ismim. Burada bu çalışmada emeği geçen herkese çok teşekkür ederiz. Pazarcı camiası olarak çok kötü zor durumlardaydık. Islanıyorduk. Yağmur, çamur, fırtına. Emeği geçen herkese tekrardan teşekkür ederim. Çok güzel olmuş.
Hulusi Omak. Daha önce müşteriler gelmiyordu. Yağmur girmezlerdi buraya. Kapalı yerlere girerler. İş yapamıyorduk. Şemsiyelerimiz rüzgardan kırılırdı. Şimdi çok iyi oldu. Besim Başkanımıza çok teşekkür ederiz. Sağ olsun.
Buranın kapatılmasını bayağıdır istiyorduk zaten biz de. Besim Başkan'a buranın kapatılması ve diğer yaptığı işlemler için teşekkür ediyorum. Hızlı bir çalışma oluyor. Şu ana kadar gördüğüm kadarıyla bir iki haftalık, 3 haftalık süreçte güzel ilerlediler. Gayet düzenli ve güzel bir yer olacağını düşünüyorum. Teşekkür ederim kendilerine tekrardan.
Ali İhsan Develi, Manisa Pazar esnaflarından. Pazar yerimizin kapatılması çok güzel bir faaliyet. Vatandaş için daha güzel olacak. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Yakup Yiğit abi şimdi 10 numara oldu. Emeği geçen herkese burada teşekkür ediyorum. Esnaf arkadaşlarımın adına. Yani bundan daha iyisi ne olabilir abi? Yönetim 10 numara. Yani büyük bir sıkıntı, büyük bir dertti. Giderildi. Allah razı olsun. Esnaf olarak tam destek arkasındayız.
Ben pazarcı esnaflarından Yakup Erikli. Bu zamana kadar bayağı çile çektik, eziyet çektik. Ama bu zamandan sonra belediye başkanımız sağ olsun destek oldu ve üstünü kapattı. Bu konuda çok memnunuz. Ona teşekkür ediyoruz. Güneşte kavrulmayacağız, gölgelik olacak, çadırlarla uğraşmayacağız, çadır derdi çekmeyeceğiz yani. O yüzden yani teşekkür ediyoruz belediye başkanımıza sayın.
İsim Cüneyt, soyadım Değer. Çatılarımızın yani üstünün kapanması bizim için çok iyi oldu. Yağmurdan falan biz çok etkileniyorduk. Yazın da mesela yine güneş vurduğunda da etkileniyorduk. Teşekkür ederiz yani Büyükşehir Belediye Başkanımızdan. Teşekkür ederiz yani çok iyi oldu bizim için. Esnaf için de mesela elbiseciler var. Yani şimdi mesela yağmur yağdığı zaman bizden daha çok mesela onlar çok etkileniyordu. Elbise ıslandığı zaman mahvolur giderdi mesela. Ama sağ olsun başkanımız böyle bir şey yaptı. Hani başarıların devamını dileriz.